Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhallebili salepli çok güzel bir kek hazırlayacağım. Bunun için bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı şeker, iki adet yumurta, bir adet kabartma tozu, bir adet vanilya, iki kaşık kakao, beş yemek kaşığı un ve yaklaşık yüz gram yetmiş beş gram kadar da böyle sütlü bir çikolata kullanacağım. Bunu benmari usulü eriteceğiz. Yani erimiş haliyle iki yemek kaşığı kadar çikolata kullanmış olacağız. Şimdi ocağa alalım. Altını kısalım. Suyun buharıyla çikolatamız erirken biz de diğer taraftan kekimizi hazırlayalım. Çırpma kabımızın içine yumurtamızı ve toz şekerimizi alıp mikserle bütün keklerde olduğu gibi köpük köpük olup beyaz bir hale gelene kadar çırpalım. Yumurta ve şekeri güzelce çırptık. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağ ile iki yemek kaşığı kakaoyu da içine ekleyip çırpmaya devam edelim. Sütünü de ilave edip mikserle biraz daha çırptıktan sonra artık ununu, kabartma tozunu ve vanilyasını ilave edip güzelce çırpabiliriz. Çikolatamız da eridi. Onu da kek harcımızın içine alıyoruz. Biraz daha karıştırdıktan sonra artık fırın tepsimize alabiliriz. Ben böyle büyük boy dikdörtgen bir borcam kullandım. Borcamımızı önce yağlayalım, kekimiz yapışmasın. Şimdi ise hazırlamış olduğumuz kek harcımızı borcamın içine eşit miktarda yayalım.
Ve yüz seksen derecedeki fırında pişmeye gönderelim. Kekimiz pişmek üzere. Biz de bu arada kremamızı hazırlayalım. İkisi de sıcak olacağı için kremayı kek pişene yakın hazırlamaya başlayın. Öncelikle sütümüzü ve şekerimizi tencereye alalım. Üzerine iki yemek kaşığı salep kullanıyorum ve üç yemek kaşığı pirinç unu. Bir çırpıcıyla önce altını yakmadan güzelce çırpalım, topaklanma olmasın. Daha sonra ocağa alalım ve kaynayana kadar pişirmeye başlayalım. Kremamız pişti, kekimiz de fırından çıktı. Artık kek ve kremayı buluşturma zamanı. Kekimiz pamuk gibi yumuşacık olmuş. Ben bu aşamada kekin üzerinden bir su bardağı soğuk süt dökmüştüm ama ne yazık ki kameranın azizliğine uğramışım. Siz mutlaka üzerinden bir bardak süt gezdirin. Daha sonra da sıcak kremayı sıcak kekin üzerine eşit bir şekilde yaydıralım. Son olarak da üzerine tarçın serpelim ve soğumaya bırakalım. Tatlımız artık soğudu. Şimdi servis yapabiliriz. Yumuşacık, çok harika bir lezzet oldu. Eğer denemediyseniz mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ederim. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.